Şimdi daha ya. Allah büyük yani. Allah bilirdi kalkacaktım yani.
Tabii orası Allah.
Aleykümselam, aleykümselam Fatma.
Bunda da vardır hayır da.
Abi doktorun kim? Vallahi Cengiz Ömer mi? Cengiz Ahmet mi? Öyle bir adam ya. Yalnız Cengiz ismi Cengiz de. Selam, aleykümselam Medine, hoş geldin. Evet canlar, hadi bakalım şu bir yayını beğenelim.
Ya doktor Mersin Şehir Hastanesi'nde.
Sağ ol Soner Çevik. Teşekkür ederim kardeşim. Boş verin siz bakın, gerisi boş. Aynen Veli. Sağlığınıza bakın diyeceğim işte, o dağlığınıza demiş. Aynen Seda'ya ana gittin kız. Aferin siz Asiye, <laughs> Asiye süper yapıyor valla. <laughs> Boğazını da koydu valla. Boğazına çöktü. Ben boşuna mod, kimseye boşuna mod yapmam. Benim yaptığım modlar canavar olması lazım. İşte benim modlar zaten kıskançlıklarından böyle yaptılar ya. Ortalığı karıştırdılar ya.
Kurbanlık ve gebe düvelerimiz Yaşar abime hayırlı uğurlu olsun. Abi ekmeğin yağlı olsun. Hayırlı olsun inşallah bakalım.
Sağ ol, teşekkür ederim Zehra. Allah razı olsun. Boş ver abi, gereksiz yorumlar. Ya takmıyorum zaten, boş ver kardeşim. Seda size bakıyor. Evet, Seda bize bakıyor. Aynen, bugün bir çuval daha para göndermiş. Gönderme diyorum, gönderiyor ya. Ya yapma diyorum, yapıyor ya.
Pazartesi günü çekeceğiz.
Yani bazen